Abidjan'dan herkese selamlar. Ben Can Kil. Dünyanın başka bir noktası Fildişi sahilinden selamlar. Bugün Muhammed olmam gerekiyor.
Abidjan'dan selamlar.
<laughs> Geldik mi?
Geldik.
Ev burada mı?
Ev.
Kliması var. Böyle bir yer. Dönüyor.
Aynen.
My friend. Diyor sadece.
Karnı tok tok satıcı.
Yok kardeşim, saatinde şekil şukul yani.
He.
<laughs> Şöyle bakarken de geziyorduk biraz. Abidjan'da hem Hristiyan önündeyiz. Abidjan'a geliyorsanız çekmesin. Çek. Kapatalım. Petrol ne kadar burada? Kaç dolar oluyor?
Hangisi?
Şurada petrol yazıyor.
Petrol 1 dolar 1.5 yok 1 1,5 dolar ya.
1,5 dolar.
Evet.
Abidjan'dan herkese selamlar. Ben Can Kil. Dünyanın başka bir noktası Fildişi sahilinden selamlar. Bugün Muhammed'le beraberiz. Muhammed Türkçe konuşuyor.
Allah Allah.
Yani <laughs>
Senden öğrendim ya.
dünyanın başka bir noktasına gidiyorsun. Türkçe bilen bir yerelle, lokal insanla tanışıyorsun. İnanılmaz bir olay ve bunu kayıt altına almam gerekiyor.
Merhabalar. Abidjan'dan selamlar.
<laughs>
Can ile beraber Abidjan gezecek biraz inşallah.
Biraz bakalım başımıza neler gelecek.
<laughs>
Spontane bir video oldu. Şimdi ev kiralarına bakıyoruz. Burada geldik mi?
Tamam, şu anda geldik.
Ev burada mı?
Ev burada olması lazım. Park edeceğim burada.
Eve baktık şimdi, bir emlakçıya gittik. İnternette gösterdiler. Bu arada Abidjan dediğiniz Afrika ülkesi falan diyorsunuz da abi karşıdaki arabalara bakar mısınız?
Oo, araba böyle.
Bu bir galeri. Ya şu zaten Türkiye piyasası 300.000 TL'nin üstünde ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Motor olan mı?
Tabii tabii 300.000 TL üzerinde bu. Şu gibi söylememe gerek yok. 1 milyonun üstündedir zaten. Ev kirası 1600 dolar civarı. Şaka yapmıyorum. 1600 dolara 1+1 bir ev göreceğiz Abidjan'da.
Doğrudur.
Evin yatak odası burası. 1+1. Muhammed. Burası salonu.
Burası salon.
Şurası da yatak odası. Perde bile yok. Ama içerisi sence biraz kokuyor mu?
He. Evet evet.
Biraz havasız gibi. İki tane kliması var.
Evet.
Böyle bir yer 1600 dolar. Wow. Burada da lavabosu, çamaşır makinesi falan var bu arada. Full eşyalı bir ev. Burası gördüğünüz gibi full eşyalı bir yer. Ve burada da otoparkı var.
Böyle bir eve Abidjan'da 1650 dolar veriyorsun. Şaka değil, gerçekten söylüyorum. 1650 dolar. Fransız sömürgesinde kalan Abidjan'ın yerel dili Fransızca ve birçok yerde İngilizce konuşmanız gerçekten çok zor. Nike'ın orijinali Mike.
Michael. Geldi çocuk bak, geldi çocuk ver.
Bu işi... Hey! Çocuk nasıl söyleniyor?
Aynen.
My friend.
Al. Para istiyor bak, çikolata değil.
Para yok. Bu var. Al. Tamam bunu al. Bende bu var. Almıyor musun? İyi tamam.
Kızdı.
Para istiyor.
Küfür mü etti?
Yok, para istiyor.
Aa.
Para mı istiyor sadece?
Karnı tok, tok satıcı bunlar. Zengin semt.
Vay arkadaş.
<laughs> Ya.
Hop, fırtına başladı ha.
Aynen. Ulan şeydeki
Var ya. Az önce Ferrari'yi görüntüleyebildim mi acaba? Çok değişik bir ülke ya burası.
çok tezatların ülkesi ya.
Kesinlikle.
Bak.
Lübnanlılar çok fazla. Çinliler var.
Aynen. H&M. H.
H&M'in orijinali burası.
Orijinali de bu da. Aynen.
Tabi tabi.
Nike, Mike, H&M, H.
HH.
Ya.
Yeni şeyler öğreniyorum. Yeni bir kültür. Eti pufu kabul etmediler mesela abi.
Ya. Aynen.
Sayın etinin sahibi beyefendi, bunu beğenmediler, bunu değiştirin.
Değiştirin.
Bunu değiştirin. Gitmiyor yani, fil dişinde gitmiyormuş bu. Burkina Faso'ya götürsek kapış kapış.
Tabii tabii.
Rengarenk insanlar.
Gömleğe bak. Of aslanım benim.
Bu arada beyazlar da çok fazla.
Tabii tabii. Yunan işte.
Türk azınlıkta.
Türk inşaat işçileri vardır herhalde, değil mi? Türk inşaat işçisi.
Evet, çok çok var burada.
İnşaat firmaları var.
Abidjan'dayız. Az önce söylemiştim. Hem evlere bakıyoruz, evlere bakarken de geziyoruz biraz. Abidjan'da hem Hristiyan var hem de Müslüman halk var. O yüzden şu anda Abidjan'ın en büyük camilerinin bir tanesinin tam önündeyiz. Abidjan'a geliyorsanız bu camiyi görmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Tam Abidjan merkezdeyiz. Şurada öğretmen evi var. Öğretmen evinin tam karşısında. <laughs>
Şöyle etraf manzarası da alayım.
Çok güzel ya ama. Ya bir Afrika ülkesi gibi değil.
Değil değil.
Biraz fazla pahalı ama olsun.
Aynen. Yaşanır.
Bonjour. Comment ça va? Bien. <laughs> Liselileri görüyorsunuz. Liseliler her yerde liseli. Arkadaşlar. <laughs> Çocuklar var mı bilmiyorum. Türkiye'den getirmiştim de. Az önce bir tane çocuğa verdim abi. Almadı ya, para istiyor. Para da bende yok. Camiye kadar gelmişken içine de girmeden olmaz. Kapılar kapalı.
Şurada bir amcam var. Kilitli mi?
Kitle.
Aa. Demek ki namaz vakti değil.
Herhalde.
Aa, açıkmış. Abidjan'da caminin içi. Yine Türkiye'deki olduğu gibi halılar var. Kıble bu tarafa doğru. Cumhurbaşkanlarının külliyesi. Bayağı şekil şukul.
Eski bu.
Gemi gibi.
Ha, eskisi yenisi.
Giriş buradan. Ama koruma falan yok yani. Sanki Cumhurbaşkanı değil de
Var var. Burada var. <laughs> Yok burada serbest ya, çok şey değil ya.
normal vali şeyi gibi yani. Türkiye'ye bakınca. Otobüs bekleyen halk. Abidjan'da güzel bir gün.
Aman Allah'ım bu ne?
Aman Allah'ım, Abidjan otobüs terminalindeyiz.
Aman şunun resmini çekmem lazım.
Yok burada inmiyor ya.
Şaka gibi.
Ya pardon ya.
Şunun resmini çekmem lazım.
İnmek yasak mı burada?
Şey yapmayın ya.
Ha, sıkıntı olabilir diyor. Vay arkadaş.
Abi nasıl bir şeylik ya?
İnsanlara bakın ya. Ama otobüsler de lüks.
Ya camlar açık işte, klimasız.
Evet, klimasız.
Yok yok, üstünde şey yazıyor, 27 numara.
Aha. Ya elektronik.
Ha, elektronik.
Dijital yani, dijital yeniler.
Yeniler. Bunlar eski yoktur ya. Eskiden yoktur. Ama basman Türkiye'de ya.
Öyle mi?
Burası da Plato Lagünü. Şuradan vapura biniyorlar, karşıya geçiyorlar. Fildişi sahilinin sakinleri. Kadıköy, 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 Üsküdar, Kadıköy. <laughs> Abi. Trafik olduğu zaman satıcılar var burada. Çekme beni dedi. Terazi satıyor.
Hadi böyle yavaş.
Tamam kanka. Şapka satan var. Bonjour. Küfür etti değil mi? Küfür etme. Çekme. Çekme diyor. Ama gidiyoruz artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Abi bir de oltayla bir şey uzatıyor abi, gördün mü? Çekme diyor. Sıkıntı olur mu ya?
Kapatın, kapatın. Camları,
Kapatalım.
Aynen.
camları, evet.
Ha, güzel.
<laughs>
Evet.
Muhammed şimdi bir çaydanlık alıyor.
Evet.
10.000 dedi adam. 4.000 fiyat verdi. Şu an trafikteyiz. Adam koşturuyor vermek için.
Berat.
Şu an alışveriş yapıyoruz. Diğer tarafa geç dedi. Şaka gibi. Video çektiğimi görmesin.
Doma 1000 francs. Fana 1000 francs.
Pardon. Arkada.
Aldım ben çaydanlığı. Para elimde. Alışverişler. Ha, parayı vermişsin sen. Bozuk.
Yok. Bozuk vereceğiz
O bozuk verecek.
Ha, önce bozuk veriyor, sonra parayı. Şu an alışveriş yaptık.
Bittik.
<laughs>
Tam bir alışveriş yani.
Alışveriş.
Hadi ver.
Al ver.
Abi Afrika'da <laughs> ayaküstü.
<laughs> Tamam, burada arkadan bırakabilirsin. Tamam, sonra alırım ben.
Bak hemen Carrefour karşıda, sonra evde orada. Ben bu evi sevdim ya. Ben tutacağım bu. Kaç para olursa olsun tutacağım bu herifi.
Bakalım abi ne kadardı bunun fiyatı?
Aynen bir bakalım. Bu da aynı 100.
1100 şifa, yani 1650 dolar.
1100 şifa 1650 dolar aynen. Ben 1850 dolar diye hesapladım ya. Doğru mu?
8 evet.
1850.
1850 dolar ya, 1650 değildir.
Abi sokakta çok canlı ha, İstiklal gibi.
Burası hep trafik.
Piyasa yapılır burada. <laughs>
<laughs> Evet, sokağıma geldik. Orijinal Afrika sokağı bak.
Ha tamam işte.
<laughs> Asfalt değil.
Afrika dediğin yer böyle olmalı.
Aynen öyle. Karmana. <laughs> Oh, mideler çalkalanıyor. Lokur lokur. Fokur fokur.
Şu cip mesela Türkiye'de yok. Ya varsa sayılır bence.
Yani.
1 milyonu vardır mı?
Güzel mi?
Lokal meyveciler. Şimdi fil dişine geldim diyeceksiniz. Fildişi sahiline. Fil nerede diyecek. Sahil nerede? Ev arıyorsun burada.
Oui. À la maison.
Bonjour.
Bonjour, hello, I'm Ronnie.
Ya Can.
<laughs> You're welcome.
Evin havuzu da var.
Il m'a appelé, je n'ai pas vu le téléphone.
Ouais, tu n'as pas décroché, ouais.
Binamız da bu.
Fotoğraf mı çekiyorsunuz? <laughs>
Yok kardeşim, saatinde şekil şukul yani.
He. <laughs>
<laughs> Türkiye'den mi aldın? <laughs>
Öyle mi?
Ne içeceğiz?
Kahve. Kahve istemiyor musun?
<laughs> Kahve içelim.
İçecek misin?
Burada. İçelim, sütlü kahve olsun.
Nasıl buldun burayı?
Açık mı, dark mısın?
Burası abi, burası iyi ya. Burada baksana havuzu bile var da evi görmemiz lazım.
Aynen. Evi de gör. Is it possible to see the apartment?
Havuz var, her şey var burada.
Yeah, let's go.
Spor salonu var. Spor seviyor musunuz?
Hadi. Spor.
Aha, yapıyor musun?
Yok abi, görmüyor musun?
Yok ya.
Göbeği görmüyor musun?
Spor yaparsak var ya.
Ama göbek yok ya. Yaş kaç sende?
Bende mi? 26 abi bende.
Ya 26'ya göre çokmuş.
26'ya göre çok.
Ben 50'yim.
Abi uçuyor sürekli. Vakit yok ki. <laughs> Video çekiyoruz.
Bahane.
<laughs> Uçuyoruz.
Spor yapsın.
Senin vücut iyi abi, sende hiçbir şey yok ki. Zaten sizin genetiklerde var bu ya.
Var var var.
<laughs>
J'aime ça.
It's five.
Vay.
Five floor.
Burası salon, mutfak. Full eşyalı zaten.
Neyse. Evet, bak şöyle buranın manzarası var güzel. Yani önü açık en azından ya. Böyle ben hava alabileceğim bir şey istiyorum. Şöyle.
Full açılıyor.
Süper manzara yok ama ferah.
Afrika manzarası ya.
Afrika manzarası hani yeşillik.
Ya ne olacak ki?
Kliması var.
Moi, c'est ce que je lui ai dit hier. Mais pourquoi lui dit attends un peu. Il s'est en train de parler du frère bizarre bizarre.
Şurada bir banyosu var.
Voilà pourquoi moi, il pas 100 000.
Bu biraz küçük de.
Ya bu sadece şey tuvalet.
Ha bu sadece tuvaletmiş bu. Burası yatak odası.
Yatak odam. Burası da bir tane banyo var.
İsmail. İsmail.
Tamam 10 numara ya. 1850 dolara bu evi tutabiliyorsunuz. Şaka gibi ya. 1850 dolar arkadaşlar.
Çok ucuz.
Afrika'dayız. Sudan ucuz. Sudan ucuz bir ev tutuyoruz şu anda. Full eşyalı. Elektrik su dahilmiş. İnternet de dahil. Televizyonu da güzel. 120 ekran. Hisense marka, daha ilk defa gördüm.
Ayşen.
Havuzu da var. Güzel ya. 10 numara. Abidjan emlak piyasasını şu anda sizlerle canlı canlı paylaşıyoruz. <laughs> Muhammed.
Yes.
Hard.
Abi 1850 dolar değil mi? Eminsin bak.
Evet evet.
Not soft.
1800.
1100 şifa.
Evet.
Yeah, because it's new.
Batı Afrika şifası. Vay arkadaş, Google'da bakabilirsiniz kaç ne kadar yaptığını. Bu eve 1850 dolar. Türk lirasıyla 28.000 civarına falan geliyor. 27-28 bin TL civarına. Bunu alırsak ne kadar ödeyeceğiz?
50 milyon fazla.
50 bin katı mı?
Şimdi 50 bin milyon CFA.
50 milyon ne kadar dolar yapıyor?
Dolar olarak yaklaşık hesaplarım biraz. Je prends un exemple.
Oui.
Pour l'achat de un appartement comme ça.
D'accord. Million.
8 millions.
Dolar?
Yes.
8 millions de dollars.
1 milyon dolar.
CFA.
CFA.
8 millions.
Ha sefa.
Yes.
C'est pas petit?
C'est deux pièces.
Dalga mı geçiyorsun diyor.
Oui.
Pour les trois pièces,
Muhammed ne diyorlar?
8 millions de ama bu değil CFA.
8 milyon dolar.
c'est sans les meubles.
8 milyon.
Sans les meubles. Oui, je vois.
Sans les meubles.
Genre une maison simple comme ça.
Çok güzel üst teras da var. Teras upstairs.
Ah, you wanna go to that?
We can visit there.
Yeah. Yeah.
Yes.
Okay.
Let's go there.
Tamam.
Haydi.
Terasa gidelim.
Orayı da kullanabiliyor muyuz ücretsiz?
Tabii.
Terası.
Evet.
10 numara. Burası da terası.
Burası liman mı?
Ne bekleyebiliriz ki Afrika'da? <laughs> Afrika'da ne bekleyebiliriz ki? Böyle bir teras yani. Bugün dünya emlak piyasasında Abidjan'daydık. Abidjan'ın <laughs>
<laughs> Ne oldu? <laughs>
1850 dolara ev bulduk. Şaka gibi. İstanbul'da böyle bir eve 5000-6000 TL maksimum verebileceğim para ama Abidjan'da 1850 dolar. Şaka gibi ya. Ortalama satın almak isteseniz de
8 bin, 8 milyon.
8 milyon hesaplayamıyoruz bile.
16 milyon, 16 bin dolar.
16 milyon dolar.
Evet, 16.
16 milyon dolara böyle 1+1 bir evi satın alabiliyorsunuz. 1850 dolara bugün ev kiraladık. Abidjan'a geldik, gezeceğiz diye ev kiraladık. <laughs>
<laughs> Artık kalacaksın Mustafa ile. İstanbul'a gitmeyeceksin.
Mustafa. Dikkat edin kendinize. Diğer videolarda görüşmek üzere.
<laughs> Hadi bye bye.
Bay bay. <laughs>